Herkese selamlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elimde bir ana aksiyon kamerası var. Kanalımız 100 abone olduğunda bunu çekilişle sizlere vereceğim. Şöyle aparatları da var. 100 abone olduğumuz zaman sizlere çekilişle vereceğim. Böyle açalım. Bir dakika. Şöyle. Tertemiz, pırıl pırıl, hiçbir sorunu yok. Açalım. Mükemmel şekilde çalışıyor. Şöyle de açalım. Hemen. Daha üstündeki poşet bile duruyor. Bakın. Evet. Görüyorsunuz. Mükemmel 1080p kaydetme özelliği var. Tuşları var. Basılı tutarak kapatabiliyoruz. Daha kamerasının bile jelatini duruyor. Kameramız kapandı. Kutusunda aparatları da var. Çıkarayım. Şu aparat var bisiklete bağlamak için. Ondan sonra bunlar kaska bağlamak için. Bunlar da selfie çubuğunu için. Bunlar da kaymasın diye kafa bandajı da var, onu da vereceğim. Ve yanında 32 GB'lık hafıza kartı da vereceğim. Şurada. Odakla kamera. Evet. Yanında bunları vereceğim. 100 abone. Sadece 100 abone. Videomuzu paylaşarak abone yaptırabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Diğer 300 aboneye de ise vlog kamerası vereceğim. Onun da videosu gelir yakında. İyi günler, hoşça kalın.